Selamünaleyküm arkadaşlar, ben geldim. Merhaba arkadaşlar. Bugün Deli Serkan girişi yapayım dedim size. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün halktan biri, dünyanın, Balkanların ve dünyanın, Orta Doğu'nun, Avrupa'nın, Asya'nın, Güney Afrika'nın en ama en asil kişisini anlatacağım size. Kim mi? O kartonların kralı, plastik bükücü, plastik ve karton dedektörü, Profesör Doktor Abbas Kara'nın son nesil çocuğu, Berkay. GARTONCU Berkay. Evet arkadaşlar, bugün Gartoncu Berkay'ı açıklayacağız size. Şimdi uzman ve beynim üstünü kullanabildiğim için Gartoncu Berkay'ın ne düşündüğünü, ne amaçla ne hareketleri yaptığını, neyi amaçlayıp ne bulduğunu, ne yapmak istediğini, nasıl yapacağını, ne yapacağını ve bundan sonra da neler yapabileceğini anlatacağım. Bu videoyu sadece Berkay'a arıyorum. Şimdi hemen fotoğrafımıza geçiyoruz. Gartoncu Berkay. Zaten Google'a da yazınca Gartoncu Berkay, Gartoncu Berkay'a yazınca neler çıkıyor? Evet. Gartoncu Berkay böyle bir insan. Şimdi bu insan ne yapmış hemen açıklayayım. 1. Öncelikle nasıl piyasaya sürüldüğünü anlatacağım Gartoncu Berkay'ın. Şimdi bu Gartoncu Berkay nasıl piyasaya sürüldü? Hemen anlatıyorum. Gartoncu Berkay, asıl adı Berkay. Yani halk arasında lakabı, benim tasvip etmediğim bir lakap olarak Bergay. Gay, Bergay. Bu gay mi oradan çıkıyor. Bu gay mi'nin başyapıt yaratıcısı Bergay. Ama ben Berkay diyorum. Neyse. Şimdi bu arkadaş şey yapıyor ilk olarak. Çöp toplarken çantasıyla, çanta demiş, arabasıyla, çekecekle. Çöp toplamaya gidiyor böyle. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bir bakıyor. Ananı sikeyim. Ben Eklay la diyor. Dur ben bununla video çekineyim. Fotoğraf çekineyim diye gidiyor. Benekli Ayhan da işte cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Ankara İncek Tulumtaş'tayız. Böyle video çekiyor. Bir bakıyor Berkay abi diyor resim çekinebilir miyiz? O anda Benekli Ayhan'ın kafasında şöyle bir şeyler oluşuyor.
Ananı sikeyim. Bu çocuk beni tanımıyormuş gibi gelecek. Ben buna 5 lira vereceğim. Pardon, 10 lira vereceğim. 5 lirasını geri isteyeyim. Sonra ben bu çocuğun hayat hikayesini anlatıp yardım edeyim ki çat! Halkın duygu sömürüslerini kazanayım. Halkın duygularına oynayayım. Ve izlenmem artsın. Çat! Beyin hemen zonk ediyor. Tamam diyor. Dur kardeş diyor. Ben şimdi video çekiyormuş gibi yapacağım diyor Berkay'a. Sen hemen yeniden geliyormuş gibi yap, arabaya gir. Şöyle yap. Abi seni tanıyorum ya ben TikTok'tan falan da. Oradan seni sohbet edelim. Sen de hayat hikayeni anlatırsın, sana yardım ederler falan diyor. Tamam mı? Benim tahminim bunlar. Sonra bu Berkay gariban tamam diyor abi diyor. Geliyor aynı Berkay işte videoyu çekmeye başlıyor Ayhan. Berkay birden otobüsten girip işte dediğim şeyleri yapıyor. Sonra işte Benekli Ayhan video çekerek çocuğu numarasını ifşa ediyor. Sonra sana yardım edeceğim falan diyor. 5 lira veriyor. Yok 10 lira veriyor, 5 lirasını geri istiyor. Sonra işte bir şeyler yardım için bir şeyler yapıyor. İyilik, iyilik, full iyilik. İyilik yapacak. Sonra tamam diyor, öyle bitiyor. Bu Berkay çok seviliyor. Sonra bu adam Ayhan Berkay'ı arıyor. Berkay gel video çekeceğiz. Bu geliyor. İşte Berkay olsun. Ne yapıyor Berkay'a? Ha. Berkay'ı Yakup'un dükkanına alıyor. Yakup'un dükkanına oturtuyor. Çat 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 videolara başlanıyor. Videolarda neler oluyor? 1. Bu game'i akımı çıkıyor. 2. Dişi yok falan diye dalga geçiyorlar çocuklar. 3. Sürekli yemekten konuştuğu için yemek hastalığı. 4. Neydi o? Karının adı. Neyse, kapalı bir dansöz TikToker'ı takip ettiği için linç yiyor Ayhan tarafından. Neyse. Böyle videolar çekiliyor. Bu ikisi de ünlü olmuyor da Ayhan ünlü oluyor. Çocuk da garibanlaşıyor. İşte çocuğu hakaret ediyor. Bu gay mi diyor. Beni kandıramazsınız diyor. Oradan yükseliyor. Sonra bu çocuğa işte ilk videoyu izleyen adamlar yüksek işte zenginler, zengin de değil de normal insanlar acıyor çocuğa. İBAN at para vereyim, İBAN at para vereyim. Bu Berkay da çat. Bunda da biraz ananı sikeyim beleş para geliyor la diyor.
Bakıyor IBAN atıyor, para geliyor. IBAN onu atıyor, para geliyor. O arıyor, para veriyor. O arıyor, para veriyor. Amına koyayım ben çalışmıyorum lan sikerim. Bu yemeği çok seviyor, çok seviyor. Şırdan, murdan, tost rol, her şeyi, her şeyi ananı sikeyim. Oğlum ne? Her şeyi biliyor, her şeyi. Bir şey diyeyim, her şeyi biliyor. Neyse bu yemeğe düşkün olduğu için bu paraları alıyor, yemeği yiyor ama. Yiyor da yiyor, yiyor da yiyor. Ye Allah ye, ye Allah ye. Şimdi bu adam yiyince böyle bu paraları, mesela bence bu paraları daha çok gelmiş ama bu saklıyor. Neden? Kızmasınlar diye. Neyse bence yani. Bu paraları alıyor, işte söylemiyor bazılarını. Falan fişman derken gidiyor böyle. Bu Berkay'ın çöp arabası çalınıyor güya. Bilmiyorum, belki doğrudur belki yalandır. Neyse güya çöp arabası çalınıyor. Ayhan'la Yakup abi yine oradan gelen paralarla hop buna çöp arabası alıyor. Yakup abi de üstüne katıyor. İşte bu çocuk mutlu oluyor falan. Sonra bu arabayı bağlıyor. Ha, şu detay çok önemli. Bence bu Berkay'a çöp arabası alındığı günün akşamı o büyük paraların geldiği akşam o akşam. Neden? Ben psikolojiden iyi anlarım. Şimdi o gün lan çocuk çok mutlu bir şekilde okulan arabam var. İşte gideceğim çöp toplayacağım falan pişman mutluluk akıyor çocukta. Ananı sikeyim. Ertesi gün oluyor çocuk çöpe gelmiyor. Çöp toplamaya gelmiyor. Demek ki o akşam gökten paralar yağdı. Ananı sikeyim dedi. Çalışanın amına koyayım dedi. Çalışmayı bıraktı çocuk. Neyse bu çocuk o gün o akşam paraları aldı. Baktı var para. Çocuk da genç. Çalışmıyorum amınım. Ben de biraz günümü gün edeyim dedi. Ama o gün diyor ki bir de çok şaşırdım bak. Abi diyor ben 5'te geleceğim açık mıdır diyor. Yakup abi diyor la 5'te otopark kapalı gelme diyor. Tam neyse 7'de geleyim. Sizin yüzünüzden 2 saat işsiz kalayım ne yapayım diyor. Bir de duygu sömürüsü yapıyor. Ertesi gün gelmiyor. 21 gün gelmiyor lan. 21 gün gelmiyor. Açılmıyor hiçbir şey. 8 ay gelmedi. Çöp arabası yattı orada. Anam. Neyse. Bu öğreniyor ki bu arada. Yakup abi, Ayhan abi öğreniyor ki bu çocuğun hayatı yalanmış. Çocuk anlattıkları şöyle. Annem babam yok.
İşte ben Diyarbakır'dan kaçtım. İstanbul'a, Ankara'ya gittim. Burada teyzemlere yerleştim. Teyzemlerden işte ne diyor? Teyzemler, ha teyzemin çocukları beni istemedi. Ben de evden kaçtım. Sinyal yaptım. İşte çöpe çıktım. Dilencilik yaptım. Biri diyor ki ha bak şu yalan da var. Çöpe nasıl başladın diyor. Abi sinyal yapıyordum diyor. Birden oradan adam biri lan kardeş bu çöp topladığın parayla git çöp arabası al, çöp toplamaya başla. Onda daha çok para var diyor. Öyle başladım diyor. Şimdi soruyoruz başka bir şey söyledi. Şimdi şu an sor başka bir şey söyler. Onu yakalamıştım da ne demişti ya. Neyse unuttum şimdiki yalanını ama bunu dememişti. Ha pardon şeyde alıştım dedi cezaevinde. Eskişehir'de cezaevinde çöpçülüğe alıştım. O yüzden Ankara'ya geldim, çöpçülüğü çok sevdim falan diyor şimdi de. Arkadaşlar ben çok zekiyim. Her şeyi çok dikkatli dinlerim. Beni kandıramazsınız. Ayhan abi diyor ya beni kandıramazsınız diye. Asıl ben kimse kandıramaz. Neyse. Bu birinci ya da şeyde yalanı var. Geçen bari niye yalan söylüyorsun kardeş bak. Adamlar sana sahip çıkıyor. Sahip yalan söyleme bak. Ama bak kötü niyetin yok şu an. Şu an kötü niyetin yok ben anlarım ama şu an yalan söyleme. Şu an iyi gidiyorsun şu an. Ama şu geçen ne dedin? Abi ben iyi, bak 5 dakika önce diyorsun ki abi diyorum ben Eskişehir'e hayatımda hiç gitmedim diyorsun. Eskişehirliyim ama hiç gitmedim diyorsun. 10 dakika sonra diyorsun ki abi ben Eskişehir'de cezaevine gittim 2 kere. Oğlum deli mi doğdun? Hani 5 dakika önce söylediğin yalanı unutma bari, anladın mı? Uyanık ol biraz. Neyse şu an o anki Berkay'ın hayalinden bahsediyorum. O anki Berkay dedi işte çöp arabası alındı bana. Çöp toplayayım dedi. Ananı sikeyim. Bir geldi gökten para yağıyor. İyi dedi ben bunlarla kaçayım anamına koyayım. Zaten beni nereden bulacaklar? 1000 lira havadan geldi. Sikerim dişini. Ha bu arada dişini de yaptıracaklardı. Sağlam 2-3 dişini çektiler. Amına koyayım bari dişini yaptır öyle kaç lan. Mal o dişler 10-20 milyar. Sen geldin dişini çektirip kaçıyorsun mal. Mal demiyorum da hadi. Mal demiyorum kardeş. Mal demiyorum, özür dilerim. İyi bir insansın. Bari çocuk dişini yaptır. 10-20 milyarla bedavadan dişini yaptıracaksın. Dişini yaptır öyle kaçla kaçıyorsan. Mal mısın amınım? Neyse. İşte bu paralarla kaçıyor. Her şeyde yalan söylüyor. Yalanın ne sebebi de şu. Bu çocuk küçükken hep Samanyolu TV izlemiş. Samanyolu TV'de ne? Akılda ne kalmış? Üvey evlat. 1. Üvey evlat. 2. Yoksulluk. 3. Dilencilik. Samanyolu TV'de hep bu.
Bu üçünü kafayı işlemiş küçükken. Şimdi de işte o yalanları söyledi. Kendini acındırdı. Annem yok dedi. Babam yok dedi. İşte teyzem beni evden attı dedi. Ben de öyle yaşıyorum arkadaşın yanında falan diye. Neyse bu yalanlar ortaya çıkınca Ayhan abi sinirlendi. Video çekiyor. En sevdiğim videosudur. Böyle çekiyor videoyu. La Berkay yaktın bizi Berkay diyor. Aniden arkadaşlar bugün de gömlek giydim güzel olmuş mu diyor. Sonra devam ediyor sövmeye. Oğlum çok garip ya. 5 saniyede konu değişiyor amına. Neyse. Sonra bu gerçeği öğreniyorlar. Bu bebe 8 ay yok. Tamam, bu yalanın arka planı, beyninde ne düşündüğünü de söyledim. Şimdiki geliyorum. Şimdi yeniden Berkay orta piyasaya çıktı. Neden? Deli Serkan ve Yakup abi Kartoncu Berkay'ı aradı. Çağrıda bulundu. Halka seslendi. Berkay'ı tutun getirin. Biz ona bir şey yapmayacağız. Biz topluma kazandırmak istiyoruz onu dedi. Berkay da düşündü. Amanın ben evde sıkılıyorum. Çöpe gidiyorum arada. Ya da evde yatıyorum ne oluyorsa. Çöpe gidiyorum. Çöp yok. Araba işte evde yatıyorum boş boş. Gideyim. Adamlar da ne güzel iyi niyetli. Ben de bari onların yanında dururum falan diyor. Gidiyor. Yakup abi de adam gibi adam, güvenilir. Yakup abinin yanına giriyor. Hop. Herkes ona sahip çıkıyor. Hele Bestekar Ahmet Çetin. Bestekar Ahmet Çetin'in de bu çocuğa çok sahip çıkmasının sebebi de Ayhan'ın bunu dolandırması mı diyeyim? Ayhan'ın bunun üzerinden para kazanması ve bu çocuğu tehdit de etmişler bu arada birkaç kere. Ben duydum. Bu çocuğu Ankara'da tehdit etmişler. İşte burada çöp toplama Ayhan'ın niye kandırdın falan diye tehdit etmişler. Bu çocuk çöpü de bırakmış bence. O yüzden Bestekar Ahmet Çetin halkın yanında olduğu için, garibanın yanında olduğu için Benekli Ayhan'a iyice kinleniyor. Bu çocuğa bir şey yapanın amına koyarım diyor. Neyse. Sonuç olarak Berkay şimdi şu an ne düşünüyor? Şu an Berkay iyi mi kötü mü? Onun analizini yapıyorum. Şu an Berkay iyiliğe adım attı. Neden? 1. Şu an seviliyor. Sevildiğini hissediyor. Önemli bir kişi gibi hissediyor. İşte azıcık ünlüyüm gibi hissediyor. Bu çocuk neden böyle ilgiyi görünce şımardı? Onu anlatayım. Çocuk biraz sevgiye muhtaç gibi, tamam mı? Her gördüğü sevgiye aşırı bağlıyor. Çocuk canlı yayın yapmayı çok seviyor. Neden? Bunun altında ne var? Sevgisizlik. İşte çocuk bakıyor lan diyor, çok güzel lan diyor. İnsanlarla muhabbet edebiliyor. Bu da Türk milleti salaklığıdır. Adam çöpçü diye hor görünüyor. Gariban diye. La oğlum biz de garibanız la. Biz de çalışıyoruz. Öğrenciyim şu an. Ben de çalışıyorum. Neyse.
Bu çocuk bu yüzden sevgisizlikten bunu duyunca bunu o da izler. Utanma kardeş, utanma. Niye utanıyorsun? Canını yerim lan. Herkes hata yapabilir. Bu hayatta bir adım ileri gitmek için iki adım geri gideceksin. Yapacaksın kendin. İleride bu hayatta bu yaptığın hatalar seni ileri götürecek. Bu hatalara bakacaksın. Lan ne malmışım falan diyeceksin işte. Neyse. Şu an Berkay diyor ki işte iyi diyor. Şu an iyiyim. İşte güzelce düşünüyoruz. Arkadaşlarım var. İşte canlı yayın açıyoruz. Güzel oluyor. İşte artık insanlar benimle konuşuyor. Hor görmüyor falan diye çok seviyor bu ortamı. Ve Berkay'ın kafasında ukde kalan bir şey var. Bir. YouTuber olmak, YouTuber. Berkay YouTuber olmak istiyor. YouTuber olmak istiyor. Adamın gözünden anlarım. O da yayın yapmak istiyor. İnsanlarla konuşmak istiyor. Neden? Nereden anlarsın? Geçen abi benim bir günümü çekin ya. Ben, anladım. Kendini çek, çekemiyor. Telefonu yok. Ona bir telefon alın. Çocuk her gün ayhan gibi video atar amına koyayım. Neyse, bu çocuk şu an iyi ama saatli bir bomba gibi. Her an yalan söyleyebilir ama bak, her an. Kendini zor tutuyor. El ayağı titriyor yalan söylemek için ama tutacak. Çünkü Yakup abiye verilmiş bir sözü var. Yakup abiyi seviyorsan yalan söylemeyeceksin. Başka düşüneyim, başka Berkay hakkında söyleyeceklerim yok gibi arkadaşlar. Bu kadardı. Berkay, doğru adımlarla ilerle. İnsanları kendine güldür. Güldürmezsen para kazanamazsın. Güldür ama şöyle güldürme. Mallık yaparak güldürme. Komiklik yaparak güldür. Taklit yaparak güldür. Savaş bu yolda uğruna savaş, kan tör, dök, her şeyi dök. 150 lira alsan günde. 30 gün çalışsan, 4500'e bir telefon alsan. YouTube'dan parayı kırsan, çöpçülüğü bıraksan. Her gün bir gün Yakup abiyle video atsan, bir gün Can Market Ali ile video atsan, bir gün Kırkıbo. Ha, bir de neyse bunlarla video atsan parayı kıracaksın. Parayı kırmayacaksın da. Hani 1 milyar, 2 milyar yolunu bul. Vergi ödeme, siktir et vergiyi. Zaten senden kim neyi alacak? Siktir et, vergi ödeme. Parayı cebine al, hop hadi. Sonra <clears throat> Ne diyecektim ha? Bu aralar çalışmalarım devam ediyor arkadaşlar. Yeni karakter ekledim. Kırık Ümit. Yeni bir çar eklendi. Kırık Ümit diye. Bir de Çanta Hakan mı vardı? Onu da gözlemime aldım. İnşallah en kısa zamanda o da çalışmalara başladım. Onu da halledeceğiz arkadaşlar. En son olarak ne kaldı? Bir de şunu söyleyeyim. Geçen Can Market Ali abim. Can Market Ali. Can Market Ali abim hakkında özür diledim. Çünkü bunun hakkında az az şeyler söyledim. Can Market Ali. Ha, bu mu? Budur. Bu mu değildir mi? Can Market Ali'ye ayıp ettik. Neden ayıp ettik? Onun hakkında daha çok şeyler söylemem gerekiyordu. Can Market Ali işte bu. Adam. İşte eskiden ben yine unuttum amına koyayım. Adam söyledi bize de. Eskiden ne iş yaptıydı ya? Ha pardon, tamam. Oyuncu arkadaşlar. Can Market Ali oyuncu lan, oyuncu. Oyuncu adam yakışıklı. Boşa mı yakışıklı? Adam oyuncuymuş, oyuncu. Setlerde oynamış. Teşkilat dizisinde oynamış. Başrolün yanındaki elemanmış. Vay vay vay. Can Market Ali, karpuz aldım iyi mi? Öyle diyordu Ayhan. Bak burada herhalde. Can Market Ali, karpuz aldım iyi mi? Ses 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 ses. Neyse. Arkadaşlar, herkes kendine iyi baksın. Sıradaki analiz videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Nereden kapanıyor? Yakup, kırmızıya basınca duruyor mu?